Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Kulüp. Netflix'in yeni Türk yapımı dizisi. 6 bölümde oluşuyor. Bir sürü ünlü karakter var ama Türk karakterleri, Türk oyuncuları çok fazla tanımadığım için hepsinin ismini falan sayma şansım yok. Bir sürekli Netflix'te gördüğüm için Metin Akdülger'in adını <laughs> size verebilirim. Onun dışında böyle eski Türk dizilerinde Yaprak Dökümü'nde şunda bunda bir kız oynuyordu. O artık orta yaşlı bir kadın haline gelmiş. Bunda oynuyor falan filan. Oyuncular kimdir falan filan bundan bahsetmek zaten herhangi bir yerde yazıp görebileceğiniz şeyler. Ben kendi fikirlerimi falan söylemeye başlayayım. Öncelikle bir şey beni çok sevindirdi. Sonunda Netflix'teki bir dizimizde Türk yapımında HDR10 logosunu görebildim. Belki Dolby Vision destekleyen bir cihazda Dolby Vision'da yazıyordur. Yani sonunda HDR teknolojisiyle bir yapım karşımızda. Yani çekilen çekimlerin, dataların, o dinamik aralığın büyük bir kısmını çöpe atmamışlar ve 10 numara bir görüntü bize sunmuşlar. Görüntü kalitesinin yanı sırada prodüksiyon kalitesi de çok iyi. 1950'lerde geçen bir film ve prodüksiyonu gerçekten çok başarılı olmuş. Biraz sanki 1950'lerde İstanbul öyle gözükmezmiş gibime geliyor. Çünkü her şey çok temiz, her şey ışıl ışıl falan, sanki Chicago filmini izliyorsun gibi bir atmosfer yaratılmış ama yine de yani gerçekçi midir değil midir bilemem. Bunun uzmanı değilim ama bana öyle gibi gelmedi. Ama sonuç olarak görseller vesaire, bu aksesuarlar, işte set dekorları, kostümler falan 10 numara 5 yıldız, çok güzel bir yapım yapılmış. Konusuna falan gelirsek de ya konusu bence hiç matah bir konuya falan sahip değil. Çünkü konu aslında yan konulardan oluşan bir konu. Yani bir takım alt metinleri falan var büyük ihtimalle, işte azınlıklar hakkında vesaire, onlar hakkında falan ama ben biliyorsunuz filmlerin vermek istediği mesajlara falan pek takılmıyorum. Çünkü benim için filmler, diziler nedir? Tüketim maddesidir, tüketilen eğlence maddesidir. Bu yüzden bana içinde vermiş olduğu mesaj, sosyal sorumluluk şeyleri falan çok takmıyorum. Hikaye anlatımı güzel, akıyor gidiyor ama herhangi bir climax yok. Yani seni böyle coşturan falan, hani özellikle sezon finalinde bir şey olur ya böyle. Hiç öyle bir şey yok yani, sakin sakin akıyor gidiyor. Hikayelerin hepsi yan hikaye şeklinde. Yani ana hikaye diyebileceğimiz şey işte Matilda diye bir kadın var işte, hapisten çıkmış, işte kızını yıllar sonra ilk defa görecek. İşte o bir kulüpte çalışmaya başlıyor falan filan. Onun hikayesi, Çelebi ile kapışması, Çelebi karakteriyle kapışması falan ana merak edilen hikaye. Yan konularda da işte o kulüpteki bir tane sanatçı, kızın aşk hikayesi vesaire şeklinde küçük küçük yan hikayelerde serpiştirilmiş. Olay hikayesi değil, durum hikayesi şeklinde ilerliyor. Başarılı bir yapım, izlenebilir, kaliteli ama çok da matah mükemmel bir şey olmadığını da söyleyebilirim. Sadece prodüksiyon açısından, HDR bir şekilde önümüze getirilmesi açısından falan kendisini tebrik ediyorum.
Özellikle fragmanı falan izlediğimde bunun ben böyle çok fazla şarkı türkü olacağını sanmıştım. Ondan bir korkmuştum. Yani müzikal severim, güzel olabilir. Mesela Hugh Jackman'ın bir müzikali vardı falan filan, iyiydi ama şimdi bunun Türk versiyonu olunca böyle arabeski bilmem neye kaçıyor falan müzikler, benim Türk sanat müzik bilmem ne onlar şeyime uymadığı için ilk izlediğimde fragmanını dedim Allah burada şarkı söyleyecekler sahnede, benim keyfimi bozacaklar dedim ama hiç o kadar şey olmadı. Hem arabesk bir mevzuya girmedi. Eğlenceli eğlenceli müzikler üzerinden gitti. Hem de bu müzik olayını çok uzatmadı. Yani sürekli sürekli değil, kısa kısa kesti yani. Bize klip gibi klip klip şeklinde yapmadığı için bence iyi olmuş, başarılı olmuş. Bakalım ikinci sezonu gelir herhalde. Bilmiyorum çünkü yani dediğim gibi bir climax'i, bir hikayenin bittiği nokta bir şey falan hiçbir şey yok yani. Bu limited bir seriye de benzemiyor. Bir devamı falan gelir diye düşünüyorum. Bence gelmeli çünkü yani hiçbir şey olmadı kardeşim. Tam bir durum hikayesi. Normalde benim tarzım olmayan bir şey olmasına rağmen yapım kalitesi, görüntü kalitesi vesaire bu açıdan hepsini tam tebriklik diyorum. İzlenmeli diyorum ve kendinize çok iyi bakın diyorum. Bize de abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın.